Söylesem, ah söyleyebilsem derdimi, mehtap bir gecede açabilsem sana kalbimi, göreceksin seninle dolu. Desem, diyebilsem ki seviyorum seni, çılgınca aşığım sana ama demem, diyemem. Çünkü aramızda dağlar, denizler ve benim o kahrolası gururum var. Bu böyle sürüp gidecek, sen seni sevdiğimi bilmeyecek, öğrenmeyeceksin. Ben, ben her gece yıldızlara seni sevdiğimi söyleyeceğim. Sana asla. Çünkü aramızda dağlar, denizler ve benim o kahrolası gururum var.